Antalya'nın Demre ilçesindeki Çayağzı Limanı yolu ile Andriake Antik Kenti arasındaki kuş cennetine kuşların sürekli akını var. Akdeniz bölgesindeki önemli sulak alanlardan olan bu bölge 1989 yılında Demre Belediyesi tarafından kuş cenneti olarak ilan edildi. Toplam 1000 hektara yayılmış, kükürtlü suyu olan ve tespit edilebilen 149 kuş türünün yaşadığı alanda mevsime göre milyonlarca kuş bulunuyor. Turizmciler, yatçılar ve vatandaşların doğal bekçileri oldukları bu sulak alanın gelecekte Demre turizmi içinde önemli bir yer tutması bekleniyor. Ülkenin diğer bölgelerindeki aşırı soğukların bazı sulak alanların donmasına yol açması sonucu binlerce kuş Demre Kuş Cenneti'ne akın ediyor. Kuş Cenneti sulak alanı ve burada yaşayan kuşlar Demre turizminin bir parçasıdır. Bu nedenle turizmciler bu alanın korunmasına özel bir önem veriyor. Kimsenin burada avlanmasına izin verilmiyor. Farklı mevsim ve zamanlarda bölgeye sık gelirseniz bu sulak alanda daha çok çeşitli kuşun burada yaşadığını göreceksiniz. Çok güzel korunan ekosistem sahasının uzun yıllar korunması temel arzu olmalıdır. Böylece insanlık ve turizm için gelecek yıllara ve kuşaklara taşınacak. Kuş cennetinde 100'den fazla kuş türü burayı ev ya da barınak olarak kullanıyor. En güzel olan her kesimden Demreli vatandaşların buranın gönüllü koruyucusu olmasıdır. Vatandaşların ilgi ve alakasıyla yıllardan beri bu alan kuşların güven içerisinde barındığı bir yerdir. Andriake Kuş Cenneti, kuşların beslenme ve üremesi için elverişli zengin yapısının yanında şifalı olduğu söylenen suları ile de ilgi çekiyor. Demre'nin Çayağzı Limanı yoluyla Andriake Antik Kenti arasında kalan Noel Baba Kuş Cenneti, Türkiye'nin en önemli sulak alanlarından biri olarak görülüyor. 1989 yılında Demre Belediyesi tarafından kuş cenneti olarak ilan edilen toplam 1000 hektarlık alan sulak ve sazlıklardan oluşuyor. Alanın bir bölümünden Çayağzı Limanı'na akan ve şifalı olduğu söylenen sular bulunuyor. Kükürtlü ve ortalama 13 ila 14 derece sıcaklığında suya sahip alan, kuşların beslenmesi açısından zengin bir yapıya sahip.
Alanda tespit edilen 149 kuş türünden 61'i burada üremektedir. Alandaki kuş sayısı ve türü korunması nedeniyle sürekli artış halindedir. Alanın konukları arasına eklenen 5 flamingonun yanı sıra özellikle meke ve karabataklar alanda sürüler halinde geziyor ve besleniyor. Gönüllü olarak korunan benzersiz güzellikteki kuş üreme sahasında karabataklar, balıkçıllar, mekeler, yaban ördekleri ilk sırada yer alıyor. Noel Baba Kuş Cenneti, Demre'deki tarih ve deniz turizminin yanında yeni bir turizm destinasyonu olarak öne çıkıyor. Zaman zaman kuş meraklıları bu alana geziler düzenliyor. Alan Demreliler ve Çayağzı Limanı'ndaki yatçılar tarafından gönüllü olarak korunuyor. Bu antik kentin en güzel yanı kuş cenneti olması ve her tarafının zeytin ağaçları ile çevrili olmasıdır. Bu antik kentte diğer antik kentlerde göremeyeceğiniz sarnıca ve dokusu daha güzel duran agoraya şahit olacaksınız. Demre'nin Çayağzı Limanı yoluyla Andriake Antik Kenti arasında kalan 1000 hektarlık alana sahip Noel Baba Kuş Cenneti, sulak ve sazlıklardan oluşuyor. Alan kuşların beslenmesi açısından zengin bir yapıya sahiptir. Özellikle meke ve karabataklar alanda sürüler halinde geziyor ve besleniyor. Önemli doğa harikası olan bu saha aynı zamanda doğa okulu eğitim merkezidir. Burada canlılara zarar vermeden, kaçak avlanma yapmadan çok kolay gözlemleme, fauna ve flora hakkında nice bilinmeyenleri öğrenme şansına sahipsiniz. Lütfen 100-150 gram et için bu canlılara zarar vermeyiniz ve koruyunuz. 150 gram et ihtiyacı içinde olanlar kaymakamlık ve belediye kurumuna başvurun. Size kat kat fazlasını verecekler. Bütün kuş gözlemcilerini bu doğa harikası yere davet ediyoruz.